Evet. Bugün yine konuşmalı bir Rainbow Friends videosu. Bugün Rainbow videosu. Rainbow Friends videosu. Aa! Burada bir gizem buldum. Şu adamın yüzünde. Neden bu adamın yüzünde şu ağızdan var? Tam net görebilirsen kankim. Arkadaşlar işte. Ah evet, oyun başlıyor. Bir saha gezisine çıkmak. Bir saha gezisine çıkmak. Chapter bir. Hemen atlıyoruz. Yükleniyor. Hemen buradan Leopard'ı kapat. Tamam dedi. Oyun başlıyor. Oyun başlıyor. Congu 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 congu. Tuhaf dünya. Biri gelip tabelanın yerini değiştirdi. Olamaz. Otobüs gelip tuhaf dünyaya. Nükleer ve gitmeme yeri. Ve kaza yaptı. Şu kız çekilmişti. O sırada yangınlardı. Ve hep birlikteydik. Welcome. Hoş geldin. Yardıma, yardımına ihtiyacım var. Box. B Q S. Bloklarım düştü. Ne yapayım? Tek yapman gereken onları bulup bulup ve geri getirmek. Bol şans. Bulup geri getir. Hadi gidelim. Rainbow Friends'ın buradan geldiği için tabii ki de oradan gideceğim. <coughs> Burada rahatız. Oyun biraz kasıyor olabilir. Çok özür dilerim. Burada Rainbow Friends'tan saklanma yerimiz var. Şuraya gidemiyoruz. Önce bir şuraya. Kim? Rainbow. Şimdi mi? Devam ediyoruz. Şöyle bilelim.
Sofradan kaçanı kurtlar sofrasında yerler.
Ah. Neyse. Kısa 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 kısa. Birinci chapter dedi. Oyun tekrar başladı. Ha, hareket etmiyor. Ya ne oldu kız?
Bak annem geldi. Bak ayakları da var. Anne. Kızım. Ne yapıyorsun? Bak. Aa, benim çocuğum yok. Doktor, bir tane doktor gidelim mi? Benim çocuğum yok. Göstereyim mi? Göster anne. Bak. Ay yok. Bulunca açarım videoyu. Gizli saklanma yeri buldum. Ama bir tane bile küp bulamadım. Ve bol uğraşlar sonunda. Yeşil. Yeşilde de biraz göstereyim artık ya. <clears throat> H G S Ş hala duruyor. Aha, dört kişi gitmiş ilk turda. Neyse biz o arada uyuyalım. Şuradan. Neyse hadi bay bay. İki tane buldum arkadaşlar. Buradan çıkarak şöyle minik bir bakış atsam. Kutuyla. Okay. Koşarak. Su seslerinden çok korkuyorum. Ve üç tane elimde. Rainbow. Buradan gideceğim.
Oy oy, bu bölümü bitiremeyeceğiz. on bir oluyor. Bir kişide de üç, bir kişide de bir olsa tekrar bitiriyoruz. Ya da bir kişide beş olsa. Ben bir kişide dört olsun. Ya.
Tam şeker yiyeceksin. Geliyorum ben de.
Videoyu durduracağım. Aşağı. Ha! Neyse, videomuz burada bitsin. Yemek yiyeceğim. Öptüm.